Herkese merhaba arkadaşlar, ben Eren. Bugün sizlerle birlikte oyun oynamayacağız. Bir konu konuşacağız. Önemli bir konu. Arkadaşlar abonelerimiz çok, izlenme oranlarımız çok düşük. Gerçekten düşük. Lütfen izleyin ya. Sizin için değerli bir videolar çekmeye çalışıyorum. Ben daha yeniyim. Bunu biliyorsunuz. Veya bilmiyorsunuz. Söyleyin. Daha iyi videolar çekeyim. Yorumlarınız benim için çok önemli. Söylerseniz daha iyi videolar çekmeye başlarım arkadaşlar. Ben kendimi değiştirmeye çalışacağım. Size göre kendimi değiştireceğim. Ve daha iyi olmaya çalışacağım. Söyleyin. Daha iyi olayım arkadaşlar ya. Kısacası bu. Kısacası bu. Söylerseniz her şeyi yaparım. Yeter ki söyleyin ve like atın. Sevmediyseniz yorum atın. Sevdiyseniz like atın. Sevmediyseniz yoruma <clears throat> Eren bu şekilde şu şey kötü olmuş derseniz ben de ona göre kendimi değiştiririm. Arkadaşlar bakın, ben kazanmıyorum. Ne kazanabilirim ki? Sadece sizlere bir şeyler öğretmeye çalışıyorum. Başkalarından öğrendiğimi size öğreteceğim ya. Ne kadar iyi bir şey yapmaya çalışıyorum ama izlemiyorsunuz. Lütfen izleyin. Yorumaya da like atın. Bir şey yapın. <laughs> Abone olun sevdiyseniz. Size daha günde 2 video atıyorum. 3, 4. Buna rağmen çok az ya. Söylediğiniz oyunları çekerim. Minecraft ile ilgili map söyleyin. Her şeyi yaparım. Sadece söyleyin. Arkadaşlar lütfen izleyin ya. İzlemeden olmuyor bu işler. Sonra oluyor ki sen çok kötü video çekiyorsun. Ben size söylüyorum. Yorumlarınızda söyleyin. Ne olduğunu söyleyin. Ve bu arada yarın video gelmeyecek. Hiç gelmeyecek. Hex'le başladık. Önerdiğiniz modpack'ler varsa çekeyim. Hexxit'i beğenmediyseniz kaldırayım. Neyse arkadaşlar ya. İnşallah bu videoyu dikkate alırsınız veya izlersiniz. Bu videoya da like ve yorum atmayı unutmayın. Eğer abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yorumlarınız benim için çok değerli. Her videoda söylüyorum bunu. Lütfen yani. Lütfen. Mesela şu skin'i ben kendim hazırladım. Baştan sona benim. Baştan sona. Her neyse arkadaşlar ya. Biz oyunumuza devam ederiz. İyi günler arkadaşlar. İyi günler. Abone olmayı unutmayın. Like ve yorum atmayı unutmayın. Ve bye.